Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Miray Daner geçtiğimiz aylarda Orhan Kuzum ile aşk haberleri çıkmıştı. Şimdi Miray Daner'in yeni projesi belli oldu. Blue TV'de yayınlanacak olan Saygı dizisi için imaj değişikliğine girdi Miray Daner. Miray Daner'den imaj değişikliğinden sonrası havalı pozlar geldi. Güzel oyuncu zirvesinin kariyerinde. Fanlar Miray Daner'in oyunculukta çok başarılı olduğunu söylüyorlar. Yaşının çok olmamasına rağmen bu yaşta güzel karakterler oynuyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.